Az okuyup çok konuşanların kanalı Kitaplık'a hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. YouTube'un sunduğu kısa kitap özeti Kitaplık başlıyor.
Merhaba. George Orwell'in kült romanı 1984 üzerine hazırladığımız bu özel sohbete hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gerçekten de üzerine çok konuşulması gereken bir eser.
Kesinlikle. Elimizdeki kaynaklar bu sarsıcı distopyanın temel direklerini ve yani neden 70 yıl sonra bile bizimle, sizinle bu kadar güçlü konuştuğunu inceliyor aslında. Bu sadece bir kitap özeti olmayacak, onu baştan söyleyelim. Amacımız kaynaklardan damıtılanlarla Orwell'in o kabus gibi dünyasının, Okyanusya'nın bugünün gerçekleriyle nasıl kesiştiğini görmek.
Evet, belki de fark etmediğimiz bağlantıları ortaya çıkarmak. Biliyorsunuz bazen en korkutucu uyarılar kurgu kılığına girer.
Tam da öyle.
Kesinlikle. Kaynakların da altını çizdiği gibi 1984 sadece bir totaliter rejim tasviri değil, yani aynı zamanda gerçeğin, dilin, hatta düşüncenin kendisinin nasıl birer politik savaş alanına dönüşebileceğinin ürkütücü bir analizi.
Gelin o zaman bu dünyanın katmanlarına ve sizin için ne anlam ifade edebileceğine biraz daha yakından bakalım.
Bakalım.
İşte her şey Winston Smith'le başlıyor, değil mi? Okyanusya'da yaşıyor, adı Gerçek Bakanlığı olan ama görevi tam tersi bir yerde çalışıyor.
Evet, ironik bir şekilde. Geçmişi partinin bugünkü çıkarlarına göre silip yeniden yazıyorlar sürekli.
Tarihin sürekli buharlaştırıldığı bir düzen yani. Bu bile tek başına yeterince korkuncu aslında.
Ve tabii bu düzenin tepesinde her şeyi gören o göz var. Büyük Birader.
O meşhur slogan.
Aynen, Büyük Birader seni izliyor. Kaynaklar bunun sadece fiziksel gözetimi, hani o tele ekranlar aracılığıyla olanı değil, aynı zamanda zihinsel bir içselleştirmeyi de hedefliyor.
Nasıl yani?
Şöyle ki, düşünce polisinin varlığı, insanların sürekli kendi kendilerini sansürlemesine yol açıyor. Tehlikeli olan sadece eylemler değil, düşünce suçları.
Anladım. En ufak bir şüphe, bir kaş çatması bile ölümcül olabilir yani.
Kesinlikle, üstelik dilin kendisi bile bir kontrol aracı. Şu meşhur yeni konuş.
Newspeak.
Evet, yeni konuş. Kelimeleri azaltıyorlardı sanırım.
Sadece azaltmak değil, kaynaklar bunun asıl amacının kavramsal alanı daraltarak isyanı veya aykırı düşünceyi düşünülemez kılmak olduğunu belirtiyor.
Yani şey mi, bir kavram için kelime yoksa o kavram gerçekten var olamaz mı?
İşte bu, Orwell'ın en radikal sorgulamalarından biri. Çok derin bir nokta.
Gerçekten öyle.
Tam da bu boğucu atmosferde Winston'ın isyanı başlıyor ama, değil mi? Çok küçük kişisel eylemlerle.
Evet, gizli bir günlük tutuyor mesela. Julia ile yasak bir ilişki yaşıyor.
Bunlar aslında politik eylemlerden ziyade sanki partinin yok etmeye çalıştığı o bireyselliği, duyguyu geri alma çabaları gibi. Aynen öyle. Partinin istediği mutlak bağlılığa karşı birer meydan okuma aslında. Kişisel alan yaratma çabası.
Ama partinin gücü karşısında bu ne kadar sürebilir ki? Kaçınılmaz son geliyor sanırım.
Maalesef. Kaynaklar Winston'ın yakalanıp Sevgi Bakanlığı'ndaki, yine bir ironi tabii, işkencelerini detaylandırıyor. Özellikle 101 numaralı oda.
Ve o meşhur 2 plus 2 eşittir 5 anı. İnsanın aklının almadığı bir şey. Bu sadece fiziksel acıyla boyun eğdirmek mi yoksa?
Kaynaklara göre ikincisi çok daha önemli. 2 plus 2 eşittir 5 dedirtmek, kişinin kendi akıl yürütmesini, kendi gözlemini reddetmesi demek. Gerçeğin kendisinin iktidar tarafından tanımlanabileceğini kabul ettirmek.
Yani partinin istediği sadece itaat değil.
Değil, zihnin tamamen teslim olması. Eğer parti gerçek budur diyorsa, sizin algınızın hiçbir önemi kalmıyor. Bu kontrolün en mutlak hali.
Ve belki de romanın en karanlık mesajı bu. Objektif gerçeklik bile savunmasız kalabiliyor.
Maalesef öyle.
Orwell'ın bu uyarıyı 1949'da, yani Nazizm ve Stalinizm gibi rejimlerin hemen sonrasında yazdığını düşününce, kaynaklar bunun sadece o döneme ait bir eleştiri olmadığını söylüyor, değil mi?
Kesinlikle. Zamansız bir totalitarizm uyarısı. O insan yüzüne sonsuza dek basan çizme imgesi bunu çok iyi anlatıyor zaten. Çok güçlü bir metafor.
Peki ya bugün? İşte burası kaynakların en çok kafa yorduğu yer sanırım. Orwell'in uyarısı ne kadar geçerli?
Evet, bu önemli bir soru. Orwell'in devlet merkezli, her şeyi gören büyük biraderi yerini daha karmaşık yapılara bırakmış olabilir mi acaba?
Mesela?
Kaynaklar devlet gözetiminin yanı sıra özellikle büyük teknoloji şirketlerinin veri toplama kapasitelerine dikkat çekiyor. Bir de sosyal medya algoritmalarının yarattığı o yankı odaları var tabii.
Yani kontrol daha dolaylı mı işliyor artık?
Belki de gerçeği doğrudan dikte etmek yerine algıyı şekillendirerek, neyi görüp neyi görmeyeceğimizi belirleyerek benzer bir etki yaratılıyor olabilir. Belki daha sinsi. Çünkü katılımımız gönüllü gibi görünüyor çoğu zaman.
Bu ürkütücü bir düşünce. Yani bu kitabı okumak veya üzerine düşünmek sizi doğrudan şu sorularla baş başa bırakıyor. Benim gerçek algım ne kadar bana ait? Hangi bilgileri kimin filtresinden geçerek alıyorum?
Kesinlikle. Kaynaklar da zaten kitabın en büyük etkisinin bu kişisel sorgulamayı tetiklemesi olduğunu söylüyor. Bir farkındalık yaratması.
Orwell'in bir diğer önemli vurgusu da güvenin yok edilmesi sanırım.
Evet. Totaliter rejimler sadece korkutmaz, insanları birbirine düşman eder. En yakın ilişkileri bile zehirler. Winston ve Julia'nın birbirlerine ihanet etmeye zorlanmaları bunun en acı örneği.
Korkunç.
Ve kaynaklar bu durumun günümüzdeki artan toplumsal kutuplaşma, güvensizlik ve öteki yaratma mekanizmalarıyla ürkütücü paralellikler taşıdığını öne sürüyor. Güven olmadan sağlıklı bir toplum mümkün mü? Orwell'in sorduğu temel sorulardan biri de bu.
Gördüğünüz gibi 1984 sadece bir distopik macera değil. İktidar, hakikat, özgürlük, dil ve bireysel direnişin ya da direnemeyişin sınırları üzerine düşünmek için hala çok güçlü bir araç.
Belki de Orwell'in bize bıraktığı en temel ders şu, gerçeklik sadece dışımızda değil, zihnimizde de inşa ediliyor. Yani zihnimizde de var oluyor.
Doğru.
Ve eğer bir güç sizin zihninizdeki gerçekliği manipüle edebiliyorsa, sizi kontrol etmesi an meselesidir. Bu yüzden eleştirel düşünce, sorgulama ve farklı perspektiflere açık olma her zamankinden daha değerli.
Peki, son olarak şunu düşünelim o zaman. Orwell, gerçeğin tepeden, merkezi bir güç tarafından dayatıldığını gösterdi. Büyük birader ve parti vardı.
Evet.
Bugünse hakikat iddiası adeta merkezi olmayan bir yapıda, sosyal medya ve internet aracılığıyla herkes tarafından üretilip yayılabiliyor gibi görünüyor. Çok sesli bir karmaşa var sanki. Bu durum gerçeğe yönelik meydan okumayı Winston'ın dünyasındakinden daha mı karmaşık ve başa çıkılması zor hale getiriyor acaba? Ne dersiniz?
Bu ilginç bir soru gerçekten. Üzerine düşünmeye değer.
Bu düşünceyle sizi baş başa bırakıyoruz. Bizimle bu derinlemesine bakışta olduğunuz için teşekkürler.
Bilgiyi hap gibi aldığınız YouTube'un bir numaralı kitap özeti kanalı Kitaplık'tan bugünlük de bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.